Videoya geçmeden önce Discord kanalımdan biraz bahsetmek istiyorum. Discord kanalıma katılıp sohbet edebilir, ses odalarında oyun oynayabilirsiniz. Ayrıca yakında başlayacak Robux çekiliş kısmı kanalında giderek Robux kazanabilirsiniz. Discord kanalının açıklamada. Selam, ben Artin. Bugün sizinle ne oynayacağız biliyor musunuz? A Dusty Trip oynayacağız. A Dusty Trip durmuyor. Güncellemeye getirmeye devam ediyor. Bir güncelleme getirmese de, bir video çekmesek de, bir normal oynasak da çok güzel olacak da A Dusty Trip durmuyor. Öncelikle A Dusty Trip'e böyle bir şey geldi. Ben hiç girmedim. Acaba nasıl bir şey? Burada da eski, ben anladığıma göre arkadaşlar eski Roblox'tan esinlenerek yaptı yani. Çünkü tekerlek değil. Bu ne ya? 699 Robux. Evet. Enayi olmadığım için enayilik de yapmayıp vermeyeceğim tabii ki Robux. Zaten bende çok Robux var sanki. Neyse, klasik geldi yani bu oyuna. Başka bir şey de yok anlamaya. Aynı her şey aynı. Şunla şu değişti. Bir de şimdi arkadaşlar şunu göstereceğim. Dur. Şuraya bir yol geldi. Tabii ne yaptıysa rol getiriyorlar. Hala bak başlıktan da göreceksiniz. İnanmıyorum, inanamıyorum. A Dusty Trip değişiyor ya. Eskiden bari bir iki tane güncelleme getirdi. 2 haftada, 3 haftada. Lan şimdi daha 34 gün kaldı bilmem neye. Lan bu ne harbi? He. İşte kaldı bilmem ne. Buraya yol gelmiş. Şuraya da bakacağım. Araba gelmiş zaten. Zaten oyuna bir şey eklendiğinde, ara falan eklendiğinde oraya getiriyorlar da. Neyse şöyle araç arkadaşlar. Zaten burada gördük ya, Allah Allah. Ben niye geleyim? Daha helikopter falan almadık. Bak hepsi söyleyeyim niye yapıyorlar. Lan Robux kazansın diye bak. Bu bari bedava. Robux, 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 yok Robux, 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 Robux. Belirsiz, yok bu belirli bedava. Belirsiz, belirsiz. Sadece Robux'larımızı almak istiyorlar. Bu kadar kolay arkadaşlar. Chest'te zaten lan sürebiliyor muyum? Süremiyorum. Korktum bir anda.
Lan ne oluyor? Şurada benzin göstergesi var. Şurada da hız var. Böyle arkadaşlar, o zaman başlayalım. Nasıl bir şey? Bu arada arkadaşlar oyunun müziği de değişmiş. Açamam da telifli belki, bilmiyorum. Map böyle arkadaşlar. Burada ayarlama falan yapmıyoruz. Direkt geliyoruz. 8 saniyede bekleyeceğiz. Tabii bir yüklense. Evet. Başlayalım o zaman. Yüklendiğinde normal arkadaşlar, ben aslında inanmadım. Benim bir sahtesi falan çıkmıştır bunu. Yani A Dusty Trip olamaz. Sonra bir girdim. Lan A Dusty Trip. Lan bu ne? Araba oyunu eğilme bile yok arkadaşlar. Hızlı koşma. Hızlı koşma da yok. Çanta. Oh, çanta var. Lan bu ne? Allah Allah. Lan benim boyum niye küçük? Ah, zıpla zıpla. <laughs> Aa, silah. Lan harbi silah var. Aa, bu güzel silahmış, alayım bunu. Sevdim bak bu silahı. Kullanırım. Başka bir türlü içinde mermi falan yok. Lan bu ne? Burada bilgisayar var. Telsiz. Bu ne? Aa, işte para birimi var. Başarım da aldım. R para birimi, X para birimi. Ne oluyor? Lan müzik çalıyor. Telifli mi lan müzik ne? Ya İnşallah telifli değildir. Bak A Dusty Trip, bak beni sinirlendiriyor. Umarım telifli değildir bak. Umarım telifli değildir. Evet, burası ne? VIP mi? VIP ne? Orada karavanım var ama bugün bu araçla gideceğim. VIP almak istiyorum. Onu bile alamıyorum. Aa, hızlı koşabiliyorum. Eğilebiliyorum. Hala eğilemiyorum. Boyuna eğilme yok. Motoru nereye koyuyoruz? Buraya. Radyatörü. Lan 50 litre. Lan 50 litre. Benzin mi kaç acaba? Motoru nereye takacağız? Buraya, tamam. Motoru o zaman. Motoru nereye? Şuraya.
Dur ya, motoru niye alamıyorum? Tamam. Şunu da hemen üstünü kapatalım. Şurada arkadaşlar 9-9 litrelik benzin var. Hemen dolduralım da doldurmuyor. Niye olmuyor lan? 9 litre 9 litre. Aa, uçabiliyorum. He, doluyor arkadaşlar. Ama ses eklememişler. Yani dolma sesi. Dolarken arkadaşlar artık söylemek istemiyorum. Anlıyorsunuz ki izlenmiyor artık eskisi gibi videolar. Like atın, abone olun, bu kadar. Erken erişmek de istiyorsanız bildirimleri tüm olarak açın. Bu da. Bu arada arkadaşlar Discord hesabı açtım, Discord kanalı. Discord'u da açıklamaya koyacağım. Hemen gidip katılın arkadaşlar. Orada Robux çekilişi falan olacak. Artık bu da doluyor şimdi. Okullar bitince belki arkadaşlar çekiliş yaparız. Hemen benzin dolarsa tabii ki. Hadi be. Seni bekliyorum. Hadi. Hadi. Son 2 litre kaldı. Evet. Oldu, şunu hemen kapat. Bu kadar mı? Yemek falan bir şey yok mu? Rengi nasıl oldu? Gitme. El freni. Burada işte şey var, telsiz. Benzin hız göstergesi. Hemen gidelim arkadaşlar. Tabii giderken de oyunun sesini birazcık kısayım. Evet, şurada bir tane bir şey var. Bu ne? Çok uzakta durdum ya. Hemen yürüyerek gidelim de. Bu sizce arkadaşlar bu ne? Bu arada bugün video çok uzun çekmeyeceğim. 1000 metreye falan gidelim. O bize yeter. Bunlar ne? Oy zombi. Lan bu ne? Tövbe tövbe. Aa, yemek. Lan hamburger gördüm şunun için neyse. Bu ne? Şapka. Taksana. Takılmıyor. Neyse. Oy peynir.
Yoksa bu. Yoksa bu. Erik mi? Bak. O erik. Ye. Çekirdeğiyle yedik. Bunu da ye. Neyse gidelim ki artık. Ya bir de uzakta şey yapmışım ya. Tekrar mı yürüyeceğim? Bu arada arkadaşlar bu videolardan sonra, yani bu videodan sonra artık video gelmeyecek. Pazartesi falan gelir. Yazalım. Mezuniyet vlog çekeceğim. Pazartesi mezuniyet var. Akşam. Onu çekeceğim. Ama belki çekerim yani. %50 %50 ihtimalle çekeceğim. Evet gidiyorum. Yola bakın ya bu arada. Hız göstergesi. Yüze. Acaba kaç basıyor ya? Hala kapı yok. Kapı yok. Tavan yok. Arka şey yok. Benzin bunun benzini bitmiyor bak. Daha yarısına gelmemiş. Evet hemen gidelim. Böyle gidiyor. Evlerde durak ya. Şu üstteki ne? Bakacağım. Bu arada bu şey mi ya? Durmayayım ya, boş ver. Evet 1100 metreye geldik. Hemen gidelim. Şurası ne? Güzel bir yer olsa duracağım da. Güzel bir yer yok ki. Bir durayım. Tamam. Sizin için duracağım. Zombileri ziyaret edelim. Öncelikle şu oyunun verdiği silahı alacağım. Bir tane zombiyi onunla öldüreceğim. Bir tane zombiyi öldürsem tamam. Diğerlerini de şeyle öldüreceğim. Bak bir tanesini de Şunu da öldüreceğim. Oy. Ne güzel sıkıyor. Aa! Bu arada arkadaşlar bunu oyunu öyle ayarlamış ki. Dur. Sarı bir şeyler sıkıyor. Tamam. Bir tane bak atacağım. Sadece bir tanecik. İki tane gitti ama ne olsun. Bakın böyle arkadaşlar sarı bir şeyler atıyor. Bu arada yanında da ınf yazıyor. Yani bitmiyor mu? Sınırsız mermi mi? Neyse buraya gidelim. Ya tövbe tövbe, tekrardan göz var, Allah Allah. Hiç düşünmüyorlar mı? Belki çocuk oynuyor. 3 yaşındaki, 5 yaşındaki, tabii Roblox'ta ne iş olacak 3 yaşındaki çocuk. Bu kadar ya. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Ve bay bay. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bu arada şurada bir taş varmış. Taş taş taş. Neyse boş verin. Hadi bay bay. Ha, Discord hesabı katılın ne?